Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar desenlerimiz tamamlandı. Çok şık ve güzel bir model bence. Ben çok beğeniyorum. Bu arada daha farklı şey yapmak istiyorsanız şöyle kenarlarına renklendirmek için şöyle küçük küçük yapabilirsiniz. Umarım sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Arkadaşlar kamera karşısında yapmak birazcık zormuş gerçekten. Yani canlı yayında. Çünkü açıyı ayarlayabilmek, bir yandan bakmak, gördüğünüz gibi şu şekilde. Bu arada arkadaşlar şunu e, görüyor musunuz net? Ojeden sonra hemen sürerseniz daha hızlı bir şekilde kuruyor. Normal bir cila şeklinde değil bu. Kurutucu diye de geçiyor. Şöyle vereyim adını. Ben çok beğeniyorum. Hemen yaptıktan sonra kısa süre sonra daha hızlı bir şekilde kuruyor. Hem de daha parlamasına ve şık görünmesine sebep oluyor. Az kalmış. Tam kurumadığı için. Neyse işte bu şekilde çok şu an dibinde az kaldığı için çok şey yapmak istemiyorum ama dediğim gibi arkadaşlar bulabilirsiniz. Ojeyi sürdükten sonra eğer acil işiniz varsa, çabuk kurumasını istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Tırnağımızın son hali. Demişsinizdir. Şu şekilde göstereyim.
Teşekkür ederim. Beğenmenize sevindim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Ee, bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere. Lütfen yorumlar kısmına yorum yazmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Evet Emir, o yüzden ne yapıyorsun? Hemen annene, arkadaşlarına söylüyorsun. Bizleri takip ediyor. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.